Hepinize, hepiniz hoş geldiniz. Ee, Gangster G T A'da gerçek hayattaydık. En son bir taksi çekmiştik. Yani araba çekmiştik üstümüze. Altımıza daha doğrusu. Bir tane daha arabamız var. Bu da garajın hediyesi oldu. Ee, çok güzel oldu aslında. Bununla birilerine şey yapabilir miyim bilmiyorum. Şimdilik bunu idare edeceğiz. Yakında mü- mükemmel arabalarımız olacak. Ee, ve şuradaki restoranta bir bakmak istiyorum. Şurayı almam lazım. Bir dakika. Kayıtta mıyız? Aynen kayıttayız. Şuraya hazır arabamız da varken gidelim derim ben. Şöyle işaretleyelim. Hobola. Basalım gaza gidelim. Birisine çarpmayalım. Çünkü gerçek hayat oynuyoruz. Işıklarda duralım. Adam akıllı oynayalım. Yani şey yapmayayım, şey yapmam ama yavaş gitmem ama şey yapabilirim. Sağımıza solumuza bakıyoruz, şu yayalar geçecek. Yani ışıklarım yanmıyor <laughs> öndekiler. Ben geçebilirim. Hemen gidelim. Kırmızı ışıklarda bazen durum duramam. Onu da söyleyeyim. Ee, bu, bunu geceleyin çekiyorum. O yüzden sesim kötü gelebilir. Haberiniz olsun. Burası ne? Park mı? Onlara sonra bakarız. Ee, çok güzel arabamız var denmez ama araba var. Bu taksi sadece şeyler için yok olacak. Ah ah taksi içine ettik yani. Şu arabayla gidelim, ondan sonra altımız, altımıza e, normal arabamızı alalım. Bunu iş yapmak için kullanıyoruz. İşimiz olmasa ben bunu kullanmayacağım. Kaldığımız yerden devam edelim. Ovala oh çarptık, dur dur. Ne yanıyor orada Allah'ın aşkına? Birisi bana söyleyebilir mi? Arabanın önüne dağıttık da. Yeşil yanıyor değil mi? Aynen. Geçelim, geçelim, geçelim. Herkes gibi geçelim biz de yani. Ne yapalım? Buradan dönecek miyiz? Aynen. Şöyle bakalım. Hiç kimse yok. Dönelim. Vundurun durun durun durun. Bakalım. Yok hiç kimse. O beni bekliyor. Ben onu bekliyorum. Ne güzel. Şurası aslında. Şöyle hemen bakayım. Burası bizim olabilir. Şurada park alanı var. Şöyle girelim.
Ondan sonra köşke gidelim. Birkaç görev yapabiliriz. Ee, ondan sonra hemen tekrar geleceğiz buraya. Taksimizi koyduk. Bir şey oldu. İnternetle alakalıdır büyük ihtimalle. Geri geldiğinde dön. Evet arkadaşlar, oyunda bir sıkıntı oldu. Şimdi tekrar geldi. Ee, hemen devam edelim. Kayıtta mıyız? Önce ona bakalım. <laughs> Boşuna konuşmayayım. Buraya sahiplenebilir miyiz? Aslında güzel para gelebilir. Şöyle bakarsak güzel yani açıkçası. Burayı sahiplenebiliriz. Ama önce bir birkaç görev yapmamız lazım. Burası satılık çünkü. Of. Ha, canımız gitmedi. Şuradaki silahı da saymayın lütfen. Silahı kaybedemiyorum. Yani silah elimden gitmiyor. Arabam nerede benim? Bir dakika ya. <laughs> Araba nerede? Evimize gidelim mi? Hadi gittik. Ya araba neden burada? Neyse. Bizim normal arabamızı alalım. Şu anda şey yapmayacağım. Ke- keyfime göre takılacağım. Biraz sonra da bir şeyler yaparım. Şunu saymayın, bu oyunun <laughs> normal şeyi. Bizim aldıklarımız bu. Şöyle gidelim. Binelim arabamıza. Şöyle bal gibi araba yani. Dur dur, şehre gidelim. Dun durun durun durun. Şehir ben geliyorum, bekle. Hemen bakalım. Ay ya. Üst, üstümüzü başımızda vallahi mük. Sakal tıraşı falan yapmıyorum şu anda. Paramı ona harcayacak değilim. Ben aslında bunda komple şey yapmayayım bence. Gezmeyeyim. Biraz para kazanabilirim. Ee, bir dakika. Ha arkadaşlar, bu arada bir şey soracağım. Ee, biz bu adamla geziyoruz da adamın adını, adını ne koyalım? Hüsnü mü koyalım? Hüsnü bence güzel isim. Sizce nasıl? Hüsnü. Kız olursa da Hüsniye. Nasıl? <laughs> Güzel, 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 güzel. Girdi adam bir. Bildiğin girdi. Biz de arabayız karşım yani, böyle olmaz.
Abartmayın. Şöyle gidelim. Arabamız büyük ihtimalle ışınlandı ama neden bilmiyorum. Bekleyelim. Sıra bizde. Geç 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 geç. Şimdi bir mesaj geldi arkadaşlar. Şöyle bakalım mesajımıza. Şu videoyu da dur. Arkadaşlar e, bu abimiz sokaklarda yatıyordu eskiden. Oradan bir arkadaşları var. O yüzden o arkadaşlarına gidecek. Orası neresi? Bayağı uzak değil aslında gibi gelmişti bana da. Neredeydi? Nerede, neresi o? Bir şuraya gideceğiz. Uzak değil bayağı yani. <laughs> Bir tane silah teslimatı alınacak. Oradan da bir tane e, büyük usta yani Mesut amcamıza vereceğiz. Ne ya, boşver. E, arabamız da <laughs> yakıyor dermiş. Aslında iyi gidiyor hızlı falan da. Bunu modifiye ettirmeyeceğim. Daha o kadar bütçem yok yani, on iki dolar ya da on iki bin neyse artık. Çözemedim. Ben yanlış yoldan girdim ama yapacak bir şey yok. Bir şeyler yaptık. Şurada bir yerde olması lazımdı onun. Neredesin? Ha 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 tamam tamam. Bak bakın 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 dur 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 dur. Dur dur. Dur abi, ne yapıyorsun? İyisin değil mi? Allah razı olsun. Şu silah teslimatını yapalım. Evet arkadaşlar, silah teslimatımız yapıldı. Pompalı vereceğiz büyük ustaya, Mesut amcamıza. Ee, abimiz gitti. Şimdi biz oraya gidelim. Orası neresiydi? Şimdi oraya bir tarif edelim. Orası da ta... Tamam. Şimdi dolanıyoruz yani resmen. Her yere gidip duruyoruz. Böyle çıkalım. Dın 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 dın. Saat şu anda e, on bire geliyor. Ben sizin için burada video çekiyorum yani Allah rızası için bir Allah rızası için de yani bir like hak ederiz artık. Bir, bu aklıma geldi. <laughs> Like like konuşamadım. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Gidelim hadi. <laughs> Bir şey yapamadım. Buna kim çarptı onu döveceğim. Tanrı aşkına bu da ne? Şöyle dönelim. Abimizin yeri, biraz önce amca diyorduk, şimdi abi diyoruz. Yaklaştık çünkü. Adam kendini yaşlı göstermemiş. Ne yapalım?
Abi, abimiz yok. Abimiz neden yok? Allah Allah. Ben bir bakayım abi. Abimiz yok harbiden. Ee, şu silahı da bırakacağım şuraya. Arabayla beraber. Arabayı bırakmayacağız tabii. Evet arkadaşlar. Şu anda teslimatı yaptık. Biraz sonra paramız gelecek. Ama şimdi şurada bir yerde videoyu duraklatacağım büyük ihtimalle. Arkadaşlar bir işim var şu anda benim. Şurada bir şey yapmam lazım. Daha doğrusu görev verdi adama. Bir de para verecekti. Ne oldu anlamadım o işi. Neyse şurada bir yerde duralım. Abicim benim burası benim yerim. Sen ne diyorsun ya? Onun yeriymiş. Neyse. Şimdi şuradan bir görevimize girelim. Bazen böyle şeyler yapabileceğiz. Yani ne yapalım? Çekiç. Yani adam böyle bir görev verdi. <laughs> Yani yapacağımız bir şey yok yani. Bu kadar kişiyle nasıl atlayacağız ben onu merak ediyorum da. Bunlar kaçak arkadaşlar yani. Kaçak kaçak. Kaçak yani kaçak kaçak. Ya kardeşim benim ya. Sen niye kaçıyorsun ben? Yok kaçaksın da benden kaçma yani. Ben size her türlü bulurum. Evet. Adamımız bize silah verdi. Şu anda bizim silahla işimiz yoktu aslında. Bu abimiz böyle bir görev verdi. Kötü bir görev oldu. Yapacağımız bir şey yok. Hadi hadi am hadi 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 abicim ya, hadi ya. Çok güle güle kanka. Evet şu anda şu anda e, mahalle bizden soruluyor. Allah. Mahalleyi düzenleyelim ha. Yok yok boş ver. Oynaya geçiyoruz şu anda. E, şeyimizi açtık arkadaşlar. Yemekçimizi. Hemen bir köşkümüze gidelim. Çünkü benim buradan acilen ayrılmam lazım. Hemen derhal.
Artık bayağı güzel işler yapabiliriz. Mahalle bizden soruluyor. Belediye başkanı gibi bir şey olduk. <laughs> Güzel oldu yani. Yine de taksiciliğe devam ki. Para almadık ama. Para işi beni üzdü. Neden para almıyoruz biz? Çarptık ya. Neyse arkadaşlar, bence çok güzel oldu. Bakalım şimdi oraya gideceğim. Ya arkadaşım benim ya. Ciddiyim ya. Mahalle bizden soruluyor. Taksi getirtmiyorsun yani. Böyle saçmalık olamaz. <laughs> Abimiz bu görevi başardığı, başardığımız için bizi böyle bir şeyle ödülle, ödüllendirdi. Şimdi yemekçimizi gidiyoruz. Açtık Allah'a şükür. Hayırlı uğurlu, kutlu, mutlu, şükürlü olsun. <laughs> Burada hep gece mi oluyor? Bana mı öyle geliyor? Şu anda hızlı gidiyorum bayağı. <laughs> Çünkü sevinç şeyleri bunlar. Arkadaşlar taksilere binince de böyle. Sen sürmüyorsun ama sanki sanki sürüyormuşsun gibi tuşlar şey yapıyor. Onu bir çözemedim olayını yani. Ben bir şey yapmadan kendiliğinden uf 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 uf, dur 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 arabayı yani içine ettik. Amcacığım seni dövmek istemiyorum, çok kötüsün. Bana öyle gel. Dur dur bakalım. Aga hiçbir şey olmamış. Mahalle bizden sorumlu lan. <laughs> Çok güzel. Neyse oraya gidince de bölümün sonuna geliriz. Arkadaşlar bölüm uzun mu oldu bilmiyorum ama kısa mı? Kısa da mısa da umurumda mı da falan değil. Başta söyleyeyim. Dükkanıma geldim. Şurada bir bitirmek istemiyorum. İstiyorum. Önümüzdeki bölümlerde gelir. Büyük ihtimalle. Şöyle arabayı da koyalım. Şunu da kapatalım. Şöyle. Araba nereye gitti? Arabam nerede benim? Neyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.